Baby unicorn. Aa, çok tatlısın. Bunun içinde ne varmış? Bir yumurta.
Baby unicorn is hungry.
Aa, çok acıkmış bir unicorn.
Press on the spout. Let's eat.
<laughs> Hadi sütünü iç. Doydun mu?
Let's put little one to sleep.
Aa, biraz uyku vakti.
Can you put the blanket on?
Şimdi uyuyalım. <laughs> O kadar tatlısın ki. Aa, uyuyup büyüdüğün zaman belki de yumurtadan çıkarsın. <gasps> Yumurtan kirlenmiş.
Baby unicorn really.
Banyo zamanı. <laughs> Hadi bakalım. Bıcı bıcı yapıyoruz. Ha, boyun uzadı. <laughs> Sen büyümeye başladın.
It's dress-up time.
Evet. Kıyafet denemek ister misin? Aa, sana göre bir şeyler bulabiliriz. Bir bakalım. <laughs> Bu çok tatlı oldu. Baksana. Aynı sen. <laughs> Bir bakalım.
Dress-up time.
Burada da kostümler var.
You eat.
O bir iskelet kostümü ya da Uğur böceği kıyafeti.
That's very cute.
Aa, <laughs> cadı. Cadı gözlüğü, bal kabağı ve palyaço burnu. <laughs> Çok güzelmiş. Beğenmedin mi bunları? Ha? <laughs> Şimdi şapkalara bakalım. Çok tatlı aksesuarlar. Evet. <laughs> Tamam. Gel bakalım. Aa, tuvalete gitmeliyiz. Evet. <laughs> Güzelce tuvaletimizi yaptık ve sifonu çekiyoruz.
Can you flush the toilet? You must wash your hands.
Tabii ki ellerimizi yıkamalıyız. Bolca sabun ve suyla. <laughs> Harika.
You are awesome. Thank you.
Hey! Daha yeni banyo yapmıştık. Aa, her yerin berbat olmuş.
You got a gift.
<laughs> Hadi bakalım. Bir tren. Senin için bir tren aldım. <laughs> Bu doğum günü hediyen olsun. Evet. <laughs> Bakalım, güzel bir banyo için harika bir şampuan. <laughs> Her yere döktük ya. <laughs> Güzel. Ah, bu ne? Buz dolu bir kova. Aa, affedersin. <laughs> Biraz soğuk mu geldi? Tamam. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Sana sıcak bir su getirdim. <laughs> Aa, bu da çok sıcak sanırım, öyle değil mi? Aa, <laughs> banyonun suyunu bir türlü ayarlayamadım. Ama sana çok güzel bir gökkuşağı sabun almıştım. Ha! Sular taşıyor. <laughs> Hey, dur bakalım, dur.
You are awesome.
<laughs> Banyomuzu da yaptık.
Thank you.
Çok eğlenceliydi. Şimdi ne yapalım bakalım?
Let's eat.
Aa, biraz havuç yemek ister misin? Sebzeler çok faydalıdır.
No.
Ve biraz süt içelim. Harika. <laughs> Güzelmiş. Bakalım.
Unicorn has grown.
Oo, ne kadar da uzun kuyruklar. Merhaba dostum. Doğum günü partisi için mi geldin acaba? Aa, ne güzel bir pasta yapmışsın. Çok... Aa!
<laughs> Her yerim battı. Çikolata oldu.
It is time for your reward.
<laughs> Bakalım. Sürpriz yeni oyunlar var.
Let's play a game.
Hangisini oynayacağız? Sürpriz kutu oyununu mu? <laughs> Ne varmış bunun içinde?
Click it.
Aa, çok tatlı bir köpekçik mi bu? <laughs> Çok sevdim. Çok güzel gerçekten. Yehu yehu. <laughs> Şimdi bir bakalım.
Click it.
Çiçeklerden de sürpriz kutular çıktı. Ve bu kutulardan çıkan peluş oyuncakları kitaplığımıza koyabiliriz.
Click it.
Evet, evet, evet. Oyuncak rafı yapalım. Ve hepsini oraya dizelim. Bu da bir fareydi. <laughs> Harika. Çiçekler açıyor ve çiçeklerin içinden çok güzel hediye kutuları çıkıyor. Aa, <laughs> bir sürü rengarenk hediye kutusu. Hey, bir robot oyuncağı. Aa, bu da çok tatlı bir peluş. <laughs> Ne güzelsiniz. Rengarenk oyuncaklar. Bayılırım ve çok yumuşaklar. <laughs> Çocuklar, sizin çok sevdiğiniz oyuncağınız var mı? Uyurken hep sarıldığınız bir oyuncak var mı? <laughs> Çok güzel bir pandacık. Aa, bayıldım sana panda. <laughs> Ne kadar tatlısın, çok sevdim seni. Şimdi bir bakalım. Aa, mor bir köpekçik. Mor, evet. Biraz <laughs> maviye de benzettim. <laughs> Bakalım buradan hangi renk çıkacak. Aa, bu bir baykuş, biliyorum ben. Baykuş görmüştüm. <laughs> Penguen. Çocuklar, hayvanat bahçesine gitmediyseniz mutlaka gidin. O kadar güzel hayvanlar var ki hepsini göreceksiniz. Çok tatlılar. Evet, bu bir kuzucuk mu yoksa lama mı? <laughs> Bu da ne? Aa, bir kuş. <laughs> Çok tatlıymış. Aa, doldu oyuncaklarımız. Herkes bize oyuncak getirmiş doğum günümüz için. Evet. Doğum gününde hediyeler gelir. Aa, <laughs> doğum günümün olmasını çok severim. Bir kaplancık daha gelmiş. Evet. Ne kadar çok arkadaşın varmış. <laughs> Tüm arkadaşların sana oyuncak almışlar. <laughs> Çok güzel. Bakalım buradan ne çıkacak. Aa, ayıcık. Çok tatlı. Kutup ayısı mı acaba bu? Kutup ayıları beyaz olur, kocaman olur ve soğuk bölgelerde yaşarlar, evet. <laughs> Bu da neymiş? Aa, kule. <laughs> Çok güzel oyuncaklarımız oldu. Bebek unicorn artık büyüdü. Bakın 2 yaşında oldu.
Can you put the blanket on?
<laughs> Ama çok uykusu gelmiş. Evet, uyku vakti için bir peluş oyuncak seçiyoruz.
Pick a toy for baby unicorn.
Aa, çok tatlı. <laughs> Evet, rüyasında neler gördü acaba?
Munchkin, thank you.
Merhaba, günaydın. <laughs> Aa, çok güzelsin. Bir bakalım.
Let's eat.
Evet. Ne yiyeceksin? Oo, kuşkonmaz bitkisi. <laughs> Aa, çok güzel. Bakalım bu da ne? Oo, lezzetli görünüyor. <laughs> Acı. Aa, çok acı. Oo, limon. Limon çok severiz, evet. <laughs> Çok ekşidir.
Gel bakalım buraya. Şimdi lavaboya ihtiyacımız var. Aa, burada birisi var. Affedersin dostum. Daha sonra gelelim. <laughs> Şimdi bir bakalım tuvalet boş mu acaba? Tık tık tık. Aa, işin bitmedi mi ayıcık? Aa, hadi ama çok sıkıştık. Aa, <laughs> bari banyomuzu yapalım. Evet, güzel bir şampuan. <gasps> Suyumuz çok sıcaktı. Of. <laughs> Ama tertemiz olduk. Bakın ne kadar da büyüdün. Senin kanatların çıktı ve iyi ki doğdun. 3 yaşa merhaba. Arkadaşların hediyeleriyle birlikte geliyor. Onlara pasta ikram etmek ister misin acaba? <laughs> Evet evet. Hadi bakalım üfleyelim. 1, 2 ve 3 mum. Aa, <laughs> her yerim çikolatalı pasta oldu. Aa, inanmıyorum.
It's time for your reward.
<laughs> Bakalım. Yeni bir oyunun içindeyiz. Aa, ne oynamak isterdim ben olsam? Evet, şu koşu oyununu oynamak isterdim. Bakın, burası ne kadar gizemli bir yer. Oo, kayalara çarpmadan yıldızları toplamalıyız. Evet evet. <laughs> Şimdi zıplayalım mı? Ayıcık. Aa, çekilin önümüzden dostum. <laughs> Yıldızları topluyoruz ve harika bir iş çıkardık. Yuhuu. Bir sürü yıldızımız oldu. <laughs> Evet. Şimdi gökkuşağı kaydırağından kayıyoruz ve bu kaydırak çok yüksek. Oo, şekerlemeleri toplayalım. <laughs> Evet. Bütün şekerleri ve pamuk şekerleri toplamalıyız. Bakın, kenarlarda bir sürü pamuk şekeri var. Aa, <laughs> şu şekerleri de toplayalım. Hadi bakalım, yakalayalım onları. Kocaman şekerler. Şimdi en üstten tekrar kaymaya devam ediyoruz. Evet. Yuhu! Harika şekerlemeler. <laughs> Çok güzel. Oo, bunlar da ne? <laughs> Yuhu! Bir cupcake. Meyveli cupcake'e bayılırım. <laughs> Çok güzel. Uhu! <laughs> Şimdi üçüncü kez kayacağız ve bu sefer tüm şekerleri toplayalım. Oo, burası çok yüksek bir kaydırak ve daha da büyük ödüller var. Dondurma külahları ve pastalar. Aa, kat kat pastalar var. Enfes görünüyor. Oo, bunları da topladık. Sepetimiz bayağı büyük. Oo, şeker havuzuna düştük. <laughs> Ne kadar güzeldi. Evet. Şimdi gel bakalım Uğur Böceği Unicorn çok güzel. Tuvalete gitmeliyiz. Ay, affedersin dostum. Aa, biraz yemek yiyelim o zaman bu arada. <gasps> Donut yemeğe ne dersin? Yom yom. Biraz içecek içelim. Aa, bu da ne? Aa, fil kulakları. <laughs> Bu içecek çok farklı. Aa, şimdi de eşek kulakları çıktı. <laughs> Bundan iç bakalım ne olacak. Aa, kedi kulakları. <laughs> Bence de komik. <gasps> Oo, acı biber. Çok yandık. Şimdi biraz şekerleme yiyelim. Evet. Ama çok şekerleme yememeliyiz. Ve şeker yedikten sonra dişlerimizi güzelce fırçalamalıyız. Evet.
<laughs> Tuvalet boş mu acaba? Tık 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 tık. <laughs> Birisi var mı? Aa, hadi dostum. Bırak şu gazeteyi okumayı ve çabuk tuvaletten çık. Aa, ne yapacağım?
It's dress-up time.
Çok sıkıştık. <laughs> Bir dakika, biraz rahat kıyafetler denemeye ne dersin unicorn? <laughs> Aa, farklı bir gözlük. Bu çok tatlı olmadı mı? Aa, bir fil gözlüğü. Aa, cadı gözlüğü. <laughs> Diğer aksesuarları deneyelim mi seninle? Şimdi bir taç ve bir şapka. Oh, <laughs> çok güzel, çok. Bakalım. <gasps> Ne kadar güzelmiş. Çok farklı bir tarz oldu. Aa, evet, harika. Sonunda tuvalete ihtiyacımızı gideriyoruz. Ve sifonu çekmeyi unutmayalım. Tuvaleti her zaman temiz bırakmalıyız. Oo, çok tuvaletimiz gelmiş.
Three pieces of paper, please.
Biraz peçeteye ne dersin?
Can you flush the toilet?
Evet.
You must wash your hands.
Şimdi sifon ve eller. Hadi bakalım eller durulansın ve harika. Tertemiziz. <laughs> Yuhu! Artık büyüdük ve tuvalete gidiyoruz, evet. Bez takmıyoruz. Çünkü bezi bebekler takar.
Put the blanket on.
<laughs> Ve uyuyalım. Ha, ne güzel bir gündü ve çok yorucuydu.
Pick a toy for baby unicorn.
Aa, benim bebek unicornum. İyi geceler ve hoşçakalın çocuklar.
Munchkin. Thank you.
<laughs>